Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte param hesabı nasıl kapatılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza başlayalım. Bunun için destek@param.com.tr param.com.tr'yi kullanabilirsiniz. Onun dışında 0850 455 88 75 numaralı fax adresine, fax numarasına fakslayarak iptal talebinizi, hesabınızı yine kapattırabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.